Merhabalar, Muhammed ben. Bugün size başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Benim Max ve Maya adında iki küçük cennet papağanım var. Bir gün eve geldiğimde Maya'yı hareketsiz ve durgun bir şekilde kafesin altında dururken gördüm. Daha sonra hemen büyük bir telaşla ben veterinere koştum. Hiç ellemeden uzaktan bakarak üşütmüş olduğunu söyledi ve vitamin ve mineral yazarak eve gönderdi beni. Bunları vermeme rağmen Maya hala aynı durgunlukta olmaya devam etti. Daha sonra hemen benim aklıma Ankara'da tanıştığım Nimet DÖNMEZ hocamız geldi. Hocamıza Maya'yı gösterdim. Hocamız da sağ olsun hemen yardımcı olmaya çalıştı ve Maya'da yumurta sıkışması olduğunu fark etti. Yumurtayı eğer çıkaramazsam Maya'nın sabah çıkamayacağını bana söyledi. Daha sonra gerekli yol ve yöntemleri bana göstererek yumurtayı çıkarmamı sağladı ve Maya tekrardan eski sağlığına kavuştu. Eğer Maya tekrardan hayattaysa bu Nimet DÖNMEZ hocamız sayesindedir. Teşekkürler.